Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Özellikle altın yatırımcıları ve dolar tutan vatandaşlar için kritik bir haftaya girmiş bulunuyoruz. Altın yoluna devam edecek mi? Yükseliş senaryosunda hangi tarihler öne çıkıyor? Bunları konuşacağız. Aynı zamanda dolar tarafında da çok sert olmasa da yukarı yönlü bir hareket var. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde enflasyon ve dolar beklentileri yükseltildi. Bu hafta her iki taraf için kritik çünkü çarşamba günü fed toplantısı ve toplantıdan sonra fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Perşembe günü saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Tüm bunları masaya yatıracağız. Hemen altınla başlayalım. Altın bildiğiniz gibi yıla bin dokuz yüz elli beş lira seviyelerinden başladı. Şu an iki bin iki yüz otuz lira seviyelerinde seyrediyor. Serbest piyasada ise durum çok daha farklı. iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli liradan işlem görüyor. Hatta darphane altın talebini karşılayabilmek için artık çift mesaiye geçti. İçeride yoğun bir talep var fakat gram altın dolara ve ons altına endeksli bir yatırım aracı. Dolayısıyla yatırımcıların Amerikan Merkez Bankası tarafında yaşanan gelişmeleri takip etmesi önemli. Neler yaşanabilir peki? Amerika tarafı biraz sıkıntılı çünkü Şubat ayı tüfe verileri beklenti üzerinde geldi. Bu ayki toplantıda da muhtemelen bir faiz indirimi gelmeyecek, yani pas geçecek. Fed Başkanı Powell'ın çıkıp piyasaları sarsacak açıklamalarda bulunması durumunda ons altında eski zirve ve yeni destek olabilecek iki bin yüz kırk ve iki bin yetmiş dolar seviyesi takibimizde olacak. Normalde Haziran ayında faiz indirimleri bekleniyordu ancak geçtiğimiz hafta Powell'ın açıklamalarıyla bu beklenti de düştü. Yani tüm bu veriler ışığında olumsuz bir durum yaşanırsa ons bazında değer kaybetse de dolardan beslenerek yatay ve hafif yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Faiz indirimleri elbette gelecek. Sadece altın yatırımcıları biraz daha bekleyecek gibi görünüyor. En azından yaz ayları altın tarafında hareketli günlerin yaşanacağı vakitler olarak öne çıkıyor. Şunu da eklemek gerekir. Mesela bankalar yıl sonu ons için iki bin beş yüz üç bin dolar hedef açıkladı. Uzmanlar da aynı şekilde hedef fiyatlar verir. Fakat bu hedefler yıl içerisinde verilerde olumsuz bir durum olduğunda güncellenir. Bu yüzden neye yatırım yapıyorsanız en fazla verimi almak için gelişmeleri gerçekleşmeden takip etmeniz oldukça önemli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafına baktığımızda ise herkes mutabık. Politika faizinin yüzde kırk beşte sabit tutulması bekleniyor. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınladı. Bu ankete göre yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk iki virgül doksan altıdan yüzde kırk dört virgül on dokuza yükseldi. Dolar T L beklentisi ise kırk liradan kırk virgül elli üçe çıktı. Efendim bugün Türkiye Gazetesi YouTube kanalında altın yatırımcıları ve dolar tutan vatandaşlar için önemli gelişmeleri aktardık ve yorumlamaya çalıştık. Siz de altın ve dolar hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.